Biri ölür zaten şimdi. Her şeyi yedi kal. C'ye döneriz ya.
C'de yakın var.
Bu kadar yakın yoktur demiştim.
Ben de o kadar <laughs> beklemedim biliyor musun?
Şapkan yok dolaş.
Evet.
Güzel. Geldi.
Su da var tamam.
C geldi Uğur. Ve long geldi demek istedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın ya.
Su City. Bir arkandan çiftliyor.
Düşman kaldı.
Helal lan.
Haydi bakalım. Şunun klibini alalım.